Merhaba, ben Özlem. Bu ilk videoda size bu kanalın ruhunu anlatmak istiyorum. Mitler ve semboller, kadim çağrıların izleri. Adından da anlayacağınız gibi bu kanalda sembollerin izini sürerek mitlerin peşinde sanatsal bir yolculuğa çıkıyoruz. Peki bunu nasıl ve neden yapacağız? Önce nedenden başlayalım. Bu yol aslında bizim içsel yolculuğumuz. Çünkü aradığımız şey bir varış noktası değil. O şey biziz, kendimiz. Amacımız yolda olmak, aramak, keşfetmek. Bu yolculukta yanımıza alacağımız enstrümanlar çok çeşitli olacak. Mitoloji, sanat tarihi, psikoloji, doğal taşlar. Ama şunu bilmenizi isterim, ben bir akademisyen değilim, ben bir sanatçıyım. Öğrendiklerimi sanatla, seramikle, heykelle yoğurarak sizlerle paylaşacağım. Her bölümde işlediğimiz mit ya da sembolden yola çıkarak bir tasarım planlayacağım. Bu tasarım bir heykele, bir panoya ya da seramik bir objeye dönüşecek. Ve eserlerde doğal taşlar da olacak. Çünkü bu taşların tarih boyunca taşıdığı anlamlar, mitlerle kurdukları bağ ve enerjileri tasarımın ruhunu güçlendirecektir. Elbette bu yolda Carl Jung'a da sık sık başvuracağız. Kolektif bilinç dışı, arketipler, semboller. Mitleri anlamaya çalışırken Jung'un fikirleri pusulalarımızdan biri olacak. Mesela Sümer mitinde İnanna'nın yedi kapıdan geçerek yer altına inişi ile Jung'un arketipleri arasında kurduğum bağ bir gün seramik bir panoya dönüşebilir. Eğer sen de bu yolda kendi anlamını, sesini, ışığını arıyorsan belki burada buluşuruz. Çünkü bu sadece bir sanat yolculuğu değil, bu zamanlar arası bir hatırlayış. Ve ben seni bu hatırlayışa davet ediyorum. Zaman henüz başlamadığı çağlara gidiyoruz. Hiçbir şeyin olmadığı, yalnızca ilksel suların var olduğu o ana. Milattan önce üç bin yıllarından kalan Sümer mitiyle. Nammu ile başlıyoruz. Dişil yaratımın kaynağı, ilksel su tanrıçası, zamanın öncesinde var olan tek varlık. Onunla tanışmak istiyor musun? O zaman bir sonraki videoya geç.